Ee, ama besleyemiyoruz işte. Yumurtalar aç. Biz de açız. Kimi besleyeceğim ben? Yumurtalarımı besleyeceğim. Bu savaşçılarımı besleyeceğim. Adamların kıyafeti yırtık ya. Burada bir küçük kafaları var. Bunu öldürebilir miyiz? Level on diyor lan. Level on diyor. Kaç kaç. Şurada on beş seviye var. Bir saldırsam ne olur acaba? Aa, indirebiliyorum. Bana iyi vuruyor ama indireceğim. Aa, indiremedim. Az kalmıştı. <laughs> Hey, kaldım burada. Üstüme ev yaptı adamlar. Hocam beni kurtarın ya. Zek. Koçum bak meyve veririm ha. dokuz bin tane elmam var. Kurtar. Bir el at be. Merhaba başkanlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Anime Worlds Simulator oynayacağız. Pet Swarm Simulator'ı büyük ihtimalle çoğunuz hatırlıyordur. Aynı yapımcılardan gelen bir oyun. O oyunda da petlerimizi böyle meyve ağaçlarına gönderiyorduk. Meyve toplatıyorduk. Daha sonra petlerimizle güçlü canavarlara saldırıp onlardan yumurta düşürüyorduk. Bu yumurtaları da şu arkamızda gördüğünüz yere yerleştirerek çatlatıyorduk. Meyvelerle besleyip çatlatıyorduk tabi de. Çok uzun bir cümle oldu, kuramadım. Ya yapıyoruz işte bir şeyler, boşver. <laughs> Yanımda bir tane dilenci var. Gel kardeşim gel, dilenme bak, burada ağaç var. Buradan toplayıp yiyorsun ya. Niye bu devirde dilenme mi kaldı ya? bir K likes diye bir kod vardı, onu bir yazalım. on beş dakika boyunca iki kat para geldi. Çabuk yapmamız lazım. Hızlı çalış. Şimdi buraya gelip meyvelerimizi koyuyoruz. İki tane orbumuz varmış. Güzel. Şimdi hatch dedik. Bunlar açılıyor. Zaten ikisinden de nob çıkacak. Aşağıda görüyorsunuz. Yumurta dandik bir kere. Evet. Şuradaki dayıya gönderiyor beni dövmem için. Merhaba dayı, kusura bakma ya. Beni şuradan gönderdiler diyor. Yoksa niye saldırayım ben sana? Vurun lan. Bu arada ben anime karakterlerini bilmiyorum. Bunu artık biliyorsunuz. Siz bunları tanıyorsunuzdur. Takılın aranızda, muhabbet edin. Hoshi'yi tekme tokat indirdik. Yumurta verdi bize bir tane. Şimdi bu yumurtayı buraya koyuyoruz. Gördüğünüz gibi yerleştirdik. altmış tane meyve gerekiyor bunu çatlatabilmem için. yirmi tane varmış zaten. Daha var mı gerçi, bende var. Yok muymuş o seksen ne soldaki? Para mı o acaba? Ha, yukarıda yazıyormuş meyve. Tamam. Çok saçma. <laughs> İki kat para ne işe yarıyor peki? Ben onu anlamadım. Ben para kazanmadım ki daha hiç ya. Oğlum niye elma ağacını dövüyor? Elma değil bu da. Niye dövüyoruz ağacı? Ağaç dövmek neymiş ya? Şu besleyelim şimdi şunu. Tamam. Çatlatıyoruz. Kohana çıktı. Common en dandiğinden. Aa, güçlü diye bunu direkt kendisi taktı. Ama yanlış taktın. Burada bir tane iki buçukluk var. Bari takıyorsun, adam akıllı tak ya. Şimdi iki tane bence ekstra pet takmayı bir alalım. iki yüz doksan beş Robux'a. Biraz daha para harcayabiliriz ama oyunun gidişine göre bir bakalım. Şu dayıyı bir tokatlayalım. İçinden yumurta çıksın. Ya başka meyve ağacım yok kardeş. Bu, bu mu kaldı şu an? Benim meyve ağacıma geliyor ya. Bir tane Game Pass vardı. Onu almak istiyorum. Nerede o? Heh, iki tane yumurta çıkıyor. Bir tane öldürdüğün zaman. Çok güzel. Şu dayıyı da dövdüğüm zaman üç tane yumurtam olacak. Yumurtaları bir yerleştirelim. Çantan dolu. Tamam, buradayım zaten. Bunları yerleştirdik. Ee, ama besleyemiyoruz işte. Yumurtalar aç. Biz de açız. Kimi besleyeceğim ben? Yumurtalarımı besleyeceğim. Bu savaşçılarımı besleyeceğim. Adamların kıyafeti yırtık ya. Meyveyi kime vereceğimi iyi seçmem gerekiyor şu an. Bu arada buradan çantamızı geliştirebiliyoruz. dört yüz coin istiyor. Gerek yok. Sınırsız çanta alırız. Game Pass alacaksan zaten adam akıllı şeyler alacaksın. Sınırsız çanta bir tık pahalıymış ya. <laughs> Neyse alalım bari. Bundan sonra ne gerekirse onu alacağım. Şu an böyle devam etmeye çalışıyorum. Evet, üçü de hazır. Bakalım ne çıkartacağız. Yine common çıktı. Yine common çıktı. Hadi yine common çıktı ama bu sefer farklı bir şey. Sarı kafa çıktı.
<laughs> Ben bunlara hep sarı kafa diyorum. Şimdi şöyle bir bakalım. Bak ikili var mesela burada. Bu çıkar bunu. Üçü tak. Aa, birleştirme varmış. üçten kaça çıkacak bakayım? beş nokta dokuza çıktı. Güzel. Evet, on tane orb topladım. Açıyoruz. Bakalım güzel bir şey çıkacak mı? İlk enderimiz geldi. Young Ses diyor. Bakalım bir tane daha geldi. Çok güzel. Common geldi. Sarı kafa. Sarı kafa bir tane daha. Aa, epic çıktı. Mako. Çok güzel. Bir tane daha sarı kafa geldi. Bir tane daha Mohana. Bir sarı kafa. Bir Mako daha. İki epic çıktı. Çok garip. Şanslıyım. yüzde üç buçuk şansı var çünkü sadece. Epikler dokuz dokuz vuruyor. Bence çok iyi oldu. Sarı kafalardan bir tane birleştirme yapalım. altı nokta altıya çıktı gücü. Şimdi birazcık haritayı da keşfedelim. Aa, orada kocaman bir şey var. Ne o? Bunun önünde niye birileri duruyor? Ordu mu bunlar? Ne oluyor orada? Lan bunun canı nerede ki? Bunu öldüremezsin diyor. Seviye atla öyle gel diyor. Kaç seviye olayım ama onu söyle bana. Bunlar boss gibi bir şey herhalde ya. Burada bir küçük kafaları var. Bunu öldürebilir miyiz? Level on diyor lan. Level on diyor. Kaç kaç? Bunun level'ı kaç? E bu level beşmiş. Ufaklıklar daha güçlü. Ben biraz daha kasayım o zaman. Yumurta toplayayım. Sonra meyve toplayayım. Onları besleyeyim, büyüteyim. Gözüm gibi bakayım. <laughs> Bu arada Robux'um yeterse üç tane daha pet takma alacağım. Yetmiyor, o zaman almayacağım. Biz de böyle kardeş, yetseydi alacaktım. Ne yapayım? Param yok. Bitmiş. Epiklerin tipi de güzelmiş ama. Gerçi rare olan daha güzel gibi ama. Bunların hepsini tanıyabilmem için sanırım aralıksız dört beş ay anime izlemem lazım. Seviye dört oldum bu arada. beş olduğum zaman büyük boss'a bir saldırmaya çalışacağım. Yandaki two Doji'ye basarak direkt buraya gelebiliyoruz. Yürümek zorunda değilmişiz. O güzel bir şey. Meyveler hepsine yetti. Bakalım neler çıkartacağız. Sarı kafa çıktı. Bir tane rare çıktı. O güzel. Diğerleri full common şu an. Ee, başka yerin yok diyor. Ya arkadaş. Merge yapacağız işte, yerimiz yoksa ne yapalım? Robux'umuz yok diyoruz ya, anlatamıyoruz ki. Oo, on beşe çıktı bunun gücü merge yapınca. Bayağı iyi oldu. Kalan üç yumurtayı da açalım. üçü de common çıktı abi. Bu arada iki seviyeleri de şu an merge yapabiliyorum galiba. Bir daha basayım bakayım. dokuz nokta yedi oldu. Güzel. Aa, bu da merge'leniyor. Bunu da merge'le. Bu da sekiz nokta sekiz oldu. Bence şu an yeteri kadar gücüm var benim ha. Ama yine de bir seviye atlayalım. Ne olur ne olmaz. Tokat yemeyelim şimdi. Bu arada tecrübe puanı sadece bu dayıları dövdüğümüzde geliyor. Meyve toplarken tecrübe puanı vermiyor. Keşke verseymiş. Seviye beş olduk. Değişik animasyonlar yaptı. Oyun kasıyor ya. O kadar kaliteli ki oyun. <laughs> Daha geçiyorum bu arada. Senin boyun uzun olabilir ama benim arkamda da mükemmel bir ekip var diyecektim. Sen nereden geldin lan ekibe? Kim aldı oğlum seni buraya? Git lan. Allah Allah. Ben de diyorum bu kim ya, aramıza sızmış. Gel bakalım. Oro'ymuş. Oro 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 bana vuramıyor, tamam. Kendi canıma baktım da bir. İndirebiliyoruz rahatlıkla. Bundan çıkan yumurtaları çatlatalım bakalım. Gerçi bundan yumurta çıkacak mı onu bilmiyorum ama. Benim vurmama gerek yok bu arada. Ben vurunca biraz hızlanıyor ama diğerleri dövsün. Ne uğraşacağım ya. Boşuna mı besledik biz bunları? Evet, Oro G G oldu. Yumurta çıktı bu arada içinden. Bayağı tecrübe puanı verdi bu arada. Direkt yedi seviye oldum. Güzel. Biraz da meyve toplayalım şuradan. Belki beslemek için fazla meyve gerekiyordur. Ana burada farklı. Ne bu? Çiçek mi bu? Tüh ya, bunu alamıyormuşuz.
<laughs> Parıl parıl parlıyordu. Ben de dedim iyi bir meyve herhalde. Şimdi dojomuza geldik. Oğlum bu bana bir sürü Meadow Orb vermiş ya. elli tane orb var. Ne yapacağım ben bunları? Bayağı bir meyve lazım bana şu an. Besle dur sabaha kadar. Epic çıktı bir tane daha, güzel. Tabii inventörümde de yer olmadığı için bunları sürekli merge'lemem gerekiyor. Hatta şu kötüleri sileyim ben ya. Bunlar merge'lenmiyordu çünkü yer kaplıyor sadece. Epic'ler şu anda dokuz gücünde. Ben bunları merge'leyeceğim. on sekize falan mı çıkacak? yirmi iki nokta üçe çıktı. Gayet güzel. Meyve toplayalım. Bütün yumurtalarımızı çatlatalım bari. Yumurta çatlattıkça sanırım para kazanıyorum. Para olayını tam anlayamadım. Pet Swarm Simulator'ı da unuttum. O kadar zaman geçti ki üstünden. Şöyle bir yerleştirelim hepsini. Meyvemiz yetmez büyük ihtimalle ama gerçi bayağı bir açabiliyoruz. Açalım. Bir tane daha epic çıkarttık. Mythical ya da Legendary çıksa da gücünü görsek. üç seviye oldu sarı kafa. dokuz nokta yedi. iki tane üç seviye sarı kafa oldu bu arada. Yakında onları birleştiririm ben. Bayağı bir güçlenirler. Param varsa on beş dakika boyunca on kat meyve alacağım. Yetiyor. Aldım gitti. Bakalım ne kadar meyve toplayabileceğiz. Şu an bize bol bol meyve lazım çünkü. Şu yumurtaları da açalım. Epic çıkıyor sürekli ama Mythical ve Legendary'den hala bir ses yok. Diğer yumurtaları da açalım. İnventörde yerimiz bitti abi. <laughs> Bana illa Robux harcatacaklar ya. Abi beş tane yer mi koydular inventory'e? Gerçekten para vermeden oynayan adamları ne hale sokuyorlar ya. Rezillik ya. üç tane pet aç, tamam inventory'in doldu yeter sana diyor. Ayıp be abi. Kızdım ha. Ben oyuna kızınca oyunda bana kızı sanırım. Bütün yumurtalar common çıktı. Elimdeki son altı yumurtayı da açıyorum. Bir tane epic çıktı. Yer kalmadı. <laughs> Onları da açtık, tamamdır. Şu rare'leri de bir tane geliştirelim. Bayağı sağlam bir kadrom var. Birazcık beş seviyelik boss döveceğim ki on seviyeye çıkayım. Bakalım boss'u artık daha rahat kesebiliyor muyuz? Yani hızlandık tabi de çok da fark etmemiş be. Bakalım ne kadar tecrübe puanı verecek. yedi seviyeydim. yirmi tecrübe puanı verdi. dokuz oldum. Şimdi çıksın bir tane daha keseceğim. Hoş geldin. Ben de seni bekliyordum Oracım. Şu Aratan Young yani sarı kafa Naruto mu ya? Bildiğim birkaç tane karakter var. Onları da diğerleriyle karıştırıyorum zaten. Bakalım kaç seviye olduk? on buçuk seviye oldum. Bana yeter. Şimdi şu on seviye dayıya saldıracağım. Bakalım bize farklı bir yumurta verecek mi? Bayağı tokatlıyorum şu an gördüğünüz gibi. Ne verdi? Aynı yumurta mı bu? Hemen gidelim bir kontrol edelim. Evet abi hepsi aynı yumurta ya. Hiç gerek yok. Şöyle hepsini besleyip açalım. Sürekli pet açtığınız bir oyun aslında. Ama para toplayıp açmıyorsunuz. Hem yumurta hem meyve toplayıp açıyorsunuz. Yani değişik bir yaklaşım. <laughs> Bu arada param varsa ee, çanta alacağım. Çünkü gerçekten can sıkıyor ya. Sırf bu yüzden ben bu oyunu oynamazdım normalde. Ama video çekiyoruz, yapacak bir şey yok. Yani yumurta açamazsam ne anlamı kalacak oyunun? üç saniyede de çanta dolmaz ya. Çok büyük kaybetmişler dediğim gibi. Bunu büyük ihtimalle düzeltirler. Bu arada yumurtaları besledikçe para kazanıyormuşuz. Onu gördüm şu anda. Bir tane mythical ver, legendary ver be adam. Hiçbir şey vermiyor. Yumurtalar bitti şu an. Son on yumurtayı da koydum. Maalesef mythical ya da legendary çıkartamadık. Keşke bunları auto merge özelliği olsa. Bir bassak böyle merge edebildiği ne varsa merge'lese. Bizi uğraştırmasa diyeceğim de bu oyun daha gelişmesi lazım o seviyeye gelebilmek için. Daha yolun başındalar. Sabahtan beri merge yapıyorum. Yoruldum. Boost'um boşa gitti. Boost'um. Paramı geri verin. yirmi altı gücünde Young sesimiz oldu. Şurada on beş seviye var. Bir saldırsam ne olur acaba? Aa, indirebiliyorum. Bana iyi vuruyor ama indireceğim. Aa, İndiremedim. Az kalmıştı. Birazcık daha seviye kasayım. Bir onunla kapışacağım. Farklı bir şey çıkacak mı içinden bakalım. Bu arada tecrübe puanı kasmak için en iyi yol bence buradaki boss'u kesmek. Ufaklar sadece dört tecrübe puanı veriyor. Bu büyük yirmi tecrübe puanı veriyor. Ufaklar dediğim de on seviye ufaklar. Diğer ufaklar bir puan veriyor. bir tecrübe puanı. O ne abi böyle? Uğraştığına değmez. Aa, tepede bir tane daha boss var. Kocaman bir şey. Hedefim bu bölümde onu indirebilmek. Bakalım başarabilecek miyiz? Şimdi on iki seviye oldum. Bence on iki seviyedeyken on beş seviye Grace'i indirebiliriz. Hadi bakalım. Ya bu niye bu kadar çok vuruyor? Az kalmıştı canı. <laughs> İndiremezmişiz arkadaşlar. Bu arada şurada portal var. Sanırım burası ikinci dünyaya gidiyordu. altı bin diyor. Para mı acaba altı bin istediği, bakalım. Almak istiyor musun diyor. Aldım gitti abi. Değişik bir bölgeye geldik gördüğünüz gibi. Orada bir dev var. Suratı muratı yırtılmış onun. Çok sıkıntı bir yere geldik gibi. yirmi beş seviye ne ya? Ben burada bunları kes... Heh, iyi bari. Bitkileri kesebiliyorum. Kaça çıkacak sekiz bin iki yüzden? dokuz bine. Çok da çıkmadı. Lan ev yeni yükleniyor. Evin içinde kalacağım. Kaç buradan kaç. Hey, kaldım burada. Üstüme ev yaptı adamlar. Hocam beni kurtarın ya. Zek. Koçum bak meyve veririm ha. dokuz bin tane elmam var. Kurtar. Bir el at be. Oğlum adamlar üstüme ev yaptı ya. Bu evde yatır var ha, bunu almayın. <laughs> Işınlanalım, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Diğer bölge bizim için çok güçlüymüş, onu görmüş olduk. Bu arada diğer bölgedeki canavarlar falan Attack on Titan animesine benziyordu. Ama emin değilim. Kesin konuşmuyorum. Anime bilgim zayıf. Ben orayı tokatlarım anca. Benim yapabileceğim budur şu an. Yapacak bir şey yok. Şu Sting'leri bir tokatlayayım. Çok az kaldı on beş seviye olmama. Üstad kusura bakma dövüyorum böyle ama seninle özel bir olayım yok yani. Şurada on beş seviye bir reis vardı. Onu dövmek için kasmam lazım. <laughs> Gel buraya şimdi gel. İkimiz de on beşiz, hadi bakalım. İnancı olan kazansın. Gel lan. Vurun lan. Acımayın oğlum. Aa, artık hiç vuramıyor bana. Çok saçma. Ne değişti şu anda? İndirdim. Yine aynı yumurtadan mı geliyor acaba ya? Ona bir bakacağım. Şu boss'un seviyesini merak ediyorum. Bir görmem lazım. Buradan gidiliyor mu acaba? Yo. Yaprakların içine düşüyor. Sen buradan gidiliyor. Tamam. Oğlum senin suratına ne olmuş lan? Dalga geçmiyorum ama bir şey olmuş suratına, ben söyleyeyim. <laughs> Maske mi o? Ne bu? Kaç seviyesin sen? yirmi seviyesin. dokuz bin canı var. Hedefim sensin Obi. Hatta bir deneyelim gel. Eee level up yap diyor. Ee, sıkıntı. Kaçalım. Dojo'muza bir gelelim. Yeni bir yumurtamız var mı bakalım. Hepsi aynı yumurta. Ben niye açayım ki pet? Hadi açayım birazcık. Belki mythical ya da legendary çıkar. Bir umut işte. Ama nereye çıkacak? Birinin şansı yüzde sıfır nokta dört, diğeri sıfır nokta sıfır on beş. Boş uğraşıyoruz. Bu kaç tecrübe puanı veriyor bakalım. sekiz var şu anda. altı verdi. Güzel. Seriyi tokatlayalım bunları o zaman yirmi olana kadar. Şuraya bak. Dümdüz pay to win oyun ya. beş kat mythical şansı, beş kat legendary şansı var ya. Utanın be oğlum. on dokuz seviye oldum. Son bir seviye kaldı. yirmi seviye vatana millete hayırlı olsun efendim. Bakalım yüzü maskeli abimizi indirebilecek miyiz? Aa, oyunda double jump varmış ya. Ben niye uğraşıyormuşum ki? Daha yeni fark ediyorum ha. Ve bize ne verecek onu da merak ediyorum. Evet, bize hiç vuramıyor şu anda. Çok garip. Şu soldan yol mu var gizli bir yere? Bir denerim oraya gitmeyi. Öyle artık bir adam dokuz bin can ne ya? Sonunda seksen dört mü? seksen tecrübe puanı verdi. Direkt yirmi bir seviye oldum. Neredeyse yirmi iki olacağım. Para veya meyve vermedi. Bir de yumurta verdi. Büyük ihtimalle eski yumurtalardan verdi yine. Şuraya zıplanılmıyor mu ya? Hadi. Aha geldim. Lan nereye gidiyorum ben? Bir şey yok ki burada. Vallahi gidiyorum ha.
E, haritanın üstüne geldim. Hiçbir şey yok burada. Şuradan yeni bölgeye geçsem ya kaçak olarak. Dur bakayım. Eee burada hiçbir şey yok. <laughs> Dojomuza geri dönelim biz. Gördüğünüz gibi beş yüz on yedi tane aynı yumurtadan var. Yani orb'dan hiçbir işime yaramaz benim. Şimdi bir sonraki bölgeye geçeceğim. Orada birini bence indirebilirim. yirmi beş seviye olanları. Farklı orb çıkacak mı diye bakacağım. Eğer çıkarsa oradan bir tane savaşçı açmak istiyorum. Buraya geldik. Az önce bu evin içinde hapsolmuştum ben. Abi çevre bayağı güzelmiş. Evler falan hoş. Sevdim. yirmi beş seviye sekiz yüz canı var. Bence alırız. İnanırsak alırız. Sağlam vurun ama sağlam vurmuyorsunuz. Sıkı vurun biraz ya. Ya bir daha mı yürüyeceğim ben oraya şimdi? <laughs> Şu tepedeki boss'u indirerek azıcık seviye kasayım ben. Obi yine sana geldim. Obi. Merhaba Obicim. yirmi beş seviye oldum, ben geliyorum, bekleyin. Az önce sen dövdün değil mi beni? Gel bakayım kardeşim. Az önce öldürüyordu, şu an can götüremiyor ya. Bakalım ne çıkacak. Evet, bundan yeşil orb çıktı ya. on tane topladık. Şu haritaya da ufaktan göz atmak istiyorum. Oo, ev mev yanıyor burada. Dev kesiyorlar. Yürüyün lan. Aa, karakterlere bak ne güzel. Adam kendini de anime karakteri yapmış. One Piece'te miydi bu? Ne oluyor lan? Birileri... Oğlum burası karışık, bana gelmez. Ay bu tip ne böyle çirkin. Iron Titan diyor. Geç bunları. <laughs> Anam mağara adam buldum. Beast Titan diyor. Buralar yanıyor zaten. Oba bu ne bu ne? Ne bu? Colossal Titan. Oğlum bunun kasları gözüküyor. Derisi soyulmuş ya. Sonraki bölge yirmi dört K istiyor. Zaten geçemiyoruz. Bu arada teleportu parayla satmıyorsun değil mi? Beni çok şaşırttın şu anda. Senden beklemezdim böyle kral bir hareket. Titan orbları koyuyorum buraya. Hepsini besledik. Tamamdır. Bakalım neler çıkacak. Aren çıktı. Common'mış. Bir Aren daha çıktı. Başka? Arlene çıktı. Dandik bunlar baya. Bir tane daha Arlene çıktı. Yine Aren çıktı. Oğlum Aren. <laughs> Misaka çıktı. Epic. Güzel, üç buçuk şanslık. Aren çıktı. Arlene çıktı. Aren skip ne ya? He, ender olanmış. Tamam. Bu kadar. Mythical ve Legendary tabii ki çıkmadı ama onlar hariç hepsini çıkartmış olmamız güzel. Güçlerine bakabiliriz. Bunun bir seviyesi on gücünde. Aren sekiz gücünde. Diğeri neredeydi? Arlene de sekiz nokta beş gücündeymiş. Yani şu anki petlerim bunlardan iyi zaten. O Misaka on dörtmüş. Epic olanı unutuyorduk az kalsın. Bir seviye için gayet iyi bence. Sonraki bölümde o bölümden petler toplayabiliriz. Bir sonraki bölgeye geçebiliriz. Tabii siz devamını isterseniz. Yakışıklıların ve güzellerin arasında kaldım. Ne güzel. <laughs> Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Let the animal out. We know I need somebody, yeah, yeah.